Bir zamanlar, uzak bir galakside, parlak renkli yıldızlar arasında Barış Gezegeni adında bir yer varmış. Bu gezegen, renkli çiçeklerle dolu, cıvıl cıvıl kuşların uçtuğu ve nehirlerin melodik şarkılarla aktığı bir yerdi. Barış gezegeninin en güzel özelliği, geceleri gökyüzünde parlayan yıldızların oluşturduğu büyülü manzaraydı. Bu gezegende yaşayan minik yıldızlardan biri olan Nilay, diğer yıldızlar gibi parlaktı ama içinde bir özlem hissi vardı. Bir gün, Yıldız Kraliçesi ona özel bir görev verdi. Nilay, diğer yıldızlara sevgi ve umut getirecek bir yıldız yağmuru düzenlemekle görevlendirildi. Nilay, görevini yerine getirmek için sevimli yıldız arkadaşlarıyla bir araya geldi. Birlikte, büyük bir yıldız yağmuru için planlar yapmaya başladılar. Yıldızlar, renkli ışıklarla süslenmiş büyük bir bulut oluşturdular. Bu bulut, gökyüzüne doğru yükseldi ve yavaşça diğer yıldızları takip ederek gece gökyüzünü kapladı. Gökyüzü, parıldayan yıldız damlalarıyla dolup taştı. Her damla, sevgi, umut ve barış getiriyordu. Yıldız yağmuru, barış gezegeninde yaşayan herkesin yüreğine dokundu. Çocuklar geceleri pencereden bu büyülü manzarayı izlerken, yıldız damlaları onlara sevgi dolu mesajlar gönderiyordu. Nilay ve arkadaşları, yıldız yağmurunu düzenleyerek barış gezegenine neşe ve umut getirdiler. Yıldız Kraliçesi, Nilay'ı büyük bir övgüyle karşıladı ve ona barışın elçisi unvanını verdi. Nilay, bu özel görevle gururlu bir şekilde parlamaya devam etti. Ve masal burada biter, çocuklar. Unutmayın, sevgi ve umut dolu bir yürek, her zaman çevresine parlak bir ışık saçar.